Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, en sosyal hesabından Türk savunma sanayisi bünyesinde hava savunma sistemlerine yönelik yürütülen çalışmalardaki güncel gelişmeyi paylaştı. Çelik Kubbe'nin kritik bileşenlerinden katmanlı hava savunma mimarisi içinde yer alan Hisar A sisteminin seri üretim hattından çıkan unsurlarla yapılan kabul atışları başarıyla tamamladığını bildiren Görgün, atış idare cihazı tarafından tespit ve takibi yapılan yüksek hızlı hedefe füze fırlatma sistemi üzerinden gerçekleştirilen atışta I I R arayıcı başlıklı Hisar A füzesi ile tam angajman sağlandığını ve hedefin etkisiz hale getirildiğini belirtti. Bu atışla birlikte yeni nesil Hisar F F S konfigürasyonu ile arayıcı başlıklı Hisar A füzesinden oluşan seri üretim partisinin göreve hazır hale geldiğini vurgulayan Görgün, sistemin alçak irtifa hava savunmasındaki rolüne dikkat çekti. Görgün, gelişmiş sensör, güdüm ve angajman kabiliyetleriyle Hisar A, alçak irtifa hava savunmamızın omurgasında yer alan ve çelik kubbenin sahadaki caydırıcılığını güçlendiren temel unsurlardan biri olmayı sürdürüyor değerlendirmesinde bulundu. Açıklamasında emeği geçen kurumlara da teşekkür eden Görgün, bu önemli başarıda emeği geçen Aselsan ve Roketsan ekiplerini, Milli Savunma Bakanlığımızı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın kıymetli personelini gönülden tebrik ediyorum. Bu atış Gökvatan'ın semalarına atılan kararlı bir imza. Milli mühendisliğimizin sessiz ama güçlü bir ifadesidir. Gökvatan'da emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da paylaşımında, Çelik Kubbe'ye yeni unsurlar, Hisar A ve I R arayıcı başlıklı füze ile tam isabet, seri üretim teslimatlarımız hızlanarak devam ediyor. Ülkemize hayırlı olsun görüşlerine yer verdi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ise, Çelik Kubbemizin sarsılmaz kalesi Hisar A I R kabul atışlarında hedefini başarıyla vuran sistemlerimiz, gök vatanımızı her katmanda koruyan milli sistemlerimizde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ifadelerini paylaştı.